Evet sevgili izleyenler, hepinize mutlu bir gün diliyoruz. Sevgi ve saygıyla selamlayarak programımıza başlıyoruz. Öncelikle söyleyeyim, belki Ramazan'da oruç nedeniyle 2 haftada bire düşebilir. Onun altını çizeyim.
Evet.
Çünkü Allah izin verirse Ramazan ayı zaten 11 ay her türlü günah işliyoruz. Her türlü işretin içindeyiz. Hiç değilse Ramazan ayında inşallah kendimizi affettirmek için Allah nasip eder de, Allah izin verir de bir şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Birazcık daha hayretli çalışalım değil mi efendim?
Evet, evet, habire yani işret, dedikodu, kötü işler, bir sürü şey 11 ay boyunca yapıyoruz zaten.
Yani vallahi aslında dünyanın en kötü işini yapıyoruz. Hep dedikodu, ıvır zıvır ama yapacak bir şey yok.
Evet, evet, evet. Ama Allah'ın rahmetinden umudu kesmiyoruz. Onun altını çizelim. Dedikten sonra bugün tabii bence en önemli konuşulması gereken konu seçim süreci başladı. 60 günlük bir süreç var önümüzde. Zannediyorum 16 Nisan'da da adaylar netleşecek. Yakında aday adayları falan çıkacak. Bunu konuşacağız. Ama ondan önce şeyi konuşalım. İçişleri Bakanı'nın açıklamasını izledin mi?
İzledim evet.
Size bir şey söyleyeyim mi? Hiç bu kadar üzüldüğümü, hiç bu kadar gönlümün kırıldığını hissetmemiştim. Bir devlet düşünün. O devletin bir hükümeti var. Hükümetin İçişleri Bakanı ne diyor? Kahvaltılık yardım istiyor. Terlik istiyor, eşofman istiyor.
Topladıkları paralar ne oldu?
Hani şu var, söylemeye çalışayım. Oraya zaten bir sürü yardım gitti dediğin gibi. Daha binalar yapılmadı, bir şey olmadı, daha masraf yok. Bir sürü yardım gitti. İbanlara paralar gitti. Anlatabiliyor muyum? Televizyonlarda yardımlar toplandı. 100 milyar liranın üzerinde.
Evet.
Yani ne yaptınız da kahvaltılık alacak durum kalmadı? Vallahi Hilmi, ben çok üzüldüm. İlk defa bir hükümet yetkilisi bir felaket nedeniyle halktan kahvaltılık istedi. Ben bunun üzerine söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Bir kelime ilave etmek istemiyorum. Çünkü çok şey söylerim, Silivri hala soğuk. Hani çok şey söyleyebilirsin bunun üstüne. Çok eleştiride bulunabilirsin ama önce de konuştuk ya, bu ülkede eleştiride bulunamıyorsun. Şimdi bir kısım insan çıkacak diyecek ki ne var ya, kahvaltılık istemiş, eşofman terlik istemiş diyeceği için ve yargıda uğraştıracakları için Ben daha başka bir şey söylemiyorum. Eleştiri hakkımı saklı tutuyorum. Daha fazla, daha geniş eleştiri hakkımı. Aklımda ve kalbimdekileri söyleme hakkını gizli tutuyorum. Çünkü kimse bize demokratik bir ülkede yaşadığımızı söyleyemez. İnsanların hakaret etmeden düşüncelerini söyleyebildiği bir ülkede yaşadığımızı kimse söyleyemez. Anlatabiliyor muyum? Onun için susma hakkımı kullanıyorum. Fakat çok üzüldüğümün altını çiziyorum.
Şöyle bir şey, susma sustukça sıra sana gelecek sloganı var ya. Şimdi iyi ki Tayyip Erdoğan'ın kadrosunda Süleyman Soylu gibi değerli bir bakan var. Yani aslında muhalefetin yapamadığı işleri sağ olsun içeriden çökertiyor. Tayyip Erdoğan'ı her şekilde geriye çekiyor. Geçmişte de Tayyip Erdoğan'ın damadı işte hani dolar 10 lira olacak ya 15 lira olacak ya işte alıp satacaklar para kazanacaklar ya böyle el kol hareketleri yaparak enteresan bir açıklama yapmıştı.
Evet. Evet.
Dolar maalesef 20 liraya dayandı. Şimdi burada nasıl bir tiyatro döndüğünü gördük. Şimdi Süleyman Soylu da geçmişte şunu söylemişti. Temmuz ayından sonra benim ülkemde öyle güzel olacak ki diye böyle bir ballandıra ballandıra söylediği videosunu izleyicilerimiz YouTube'dan bulup izlerlerse bizim başka bir yorum yapmamıza gerek yok.
Her şey çok güzel olacak.
Tabii sıra dışı olaylar, felaketler ayrı konu ama yaşanan deprem felaketinden sonra da milyarlarca lira para toplandı. Eğer siz kalkıp da 20 liralık bir terliği vatandaştan hala bir de kahvaltılık istiyorsanız ayıptır.
Ya da kahvaltılık istiyorsan.
Gerçekten günahtır. Bu halk bunu hak etmiyor. Böyle bir bakanı hak etmiyor.
Artı bu ülke hak etmiyor. Niye biliyor musunuz?
Evet.
Bu ülke büyük bir ülke. Hani biz Amerika'ya, Rusya'ya, Avrupa'ya kafa tutan bir ülkeyiz.
IMF'ye borç veren bir ülkeyiz.
Bu IMF'ye borç veriyor ama ne acıdır ki felaket oldu mu halktan IBAN istiyoruz.
Evet.
Şimdi de kahvaltılık istemeye başladık. Yani sevgili izleyenler, söyleyecek çok söz var ama onu ceremeye ödeyecek para yok bende.
Hakan abi geçtiğimiz haftalarda da konuştuk ama şimdi biz muhalefet çok iyidir veya muhalefetin savunuculuğunu yapmıyoruz. Onların boruza
Bir parantez açayım, unutma, bu ülkenin en büyük sorunu muhalefet zaten.
İşte şöyle bir şey, muhalefete geleceğim. Biz muhalefetin borazanlığını veya sözcülüğünü yapmıyoruz. Onları hiçbir şekilde savunmuyoruz. Fakat 20 senedir, 25 senedir iktidarda olan Türkiye'yi güç olarak elinde tutan bir iktidarın artık değişme zamanı geldi, geçti. Hani muhalefet ne kadar kötü olsa da Türkiye'de güç dengesinin değişmesi adına. Çünkü belirli kurumlar artık mafyalaştı. Bak biliyorsunuz Dışişleri Bakanı'nın danışmanı mıydı?
Yardımcısı.
Yardımcısı Halil Falyalı ile bağlantıları çıkıyor, ortaklığı çıkıyor. Dün Halk TV'de gündeme getirdiler. Şimdi evet, iddia ve televizyonlara bağlanıp da bunun aksini iddia eden kimse olmadı.
%10 ortaklığı olduğu iddia ediliyor.
Bir açıklama da gelmedi hükümet kanadından.
Hala yok. Bu saate kadar da yok, evet.
Şimdi geçtiğimizde Halil Falyalı ile ilgili bizim yaşadığımız süreç ve araya giren Alanya'da mesela Mehmet Ali Dim aracı olmuştu. Şimdi düşün, bana Antalya'da dava açılmayıp Alanya'da dava açılması. Alanya'da davayı açtırdıkları savcının, beni gözaltına alan savcının FETÖ'cü çıkıp ihraç edilmesi meslekten. Mehmet Ali Dim gibi Kenya'ya kadar gidip FETÖ'nün okullarının düzenlemesini yapmış, tanıtımlarını yapmış bir insanın aracı olup haberleri çek yarın çok geç olacak diye beni alttan tehdit etmesi ve Alanya Cumhuriyet Savcılığı'nın da hala bunlara bir işlem yapmaması, bir de bakanın danışmanının yardımcısının bunlarla bağlantılı çıkması.
Düzenlemesini yapmış. Evet.
Şimdi ben geçmişe döndüğüm zaman kimler kimlerle berabermiş, bizim başımıza gerçekten neler gelmiş diye. Bir de şu var, sabrettiğin zaman belirli şeylere zaman da zaman her şeyin ilacı, her şey tek tek ortaya çıkıyor.
Evet. Bir de şu var, onu da söyleyelim. Dik doğru duran ağaç yıkılmaz. Bak benim rahmetli babam bir sözü vardı. Oğlum doğru ve dürüst insan yalpalar ama asla düşmez derdi.
Vallahi abi hep doğru duran ağaç yıkılmaz ama abi işte doğru duranı da vura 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 herkesi evet yıpratıyorlar.
Düşüremezler derdi. Onun da altını çizerim. Yıpratıyorlar.
Sonuçta bir dayanma gücü var.
Yıpratıyorlar.
Biz de
Ama tabii burada biz ne söylersek söyleyelim, bir kesim yine bu ifade ettiğimiz hoş olmayan durumları savunacak. Bir kesim yanında olacak. Ben şuna inanıyorum. Toplumlar hak ettikleri veçile ile yönetilirler.
doğru, çok doğru.
Nokta.
Evet.
Şimdi sevgili izleyenler, seçimlere tabii az kaldı. 60 günlük bir süreç var.
Evet.
En büyük korkum Mayıs ayı başında bir şeylerin olup ülkede seçimlerin ertelenmesi endişesi yaşıyorum. Açıkça söyleyeyim bunu.
Evet.
Yani böyle içimde bir korku var. İnşallah bir sorun çıkmaz.
Ben buraya hemen girmek istiyorum aslında tam konuyla ilgili.
Evet.
Şimdi seninle geçtiğimiz günlerde de hep bu seçim tarihi açıklanmadan önce de hep oturup konuşurken ben de birçok arkadaşımız da Tayyip Erdoğan'ın biz seçim yapacağına inanmıyoruz diyorduk. Seçim tarihi açıklandı fakat şimdi 60 gün, 61 gün var herhalde. 60 gün var düz olarak.
Evet.
Yani son gün bile herhangi bir şeyler olup seçimlerin iptal edileceği ya da uzatılacağını düşünüyorum. İnşallah ters bir şey olmaz.
Yanılırız. İnşallah yanılırız.
İnşallah yanılan biz oluruz. Haksız olduğumuz ortaya çıkar.
Özür de dilersin.
Seçimler, özür de dileriz.
Özür de dilerim yani. Ben de dilerim, sen de dilersin.
Seçimler inşallah yapılır.
Şimdi tabii seçimler yapılacak. Milletvekilliği için aday adayları koşturmaya başladılar.
Evet.
Ben şahsen pek çok ismi görüyorum. Yollara dökülmüş şaklaban gibi geziyorlar. Şaklabanlık yapıyorlar. Geziyorlar. Sizler de görüyorsunuz sosyal medyada. Aday olmak için işte yani biz hizmet edeceğiz. Biz zaten çok başarılı, bugüne kadar değerlendirilmedik diye gezen, şu anki milletvekillerini kastederek söylemiyorum. Onun altını çizeyim. Milletvekili aday adayları var bazı, onları kastederek söylüyorum. Bugüne kadar bu şehre milletvekili olmadan ne faydanız oldu ki milletvekili olsanız faydanız olacak. Şaklabanlığı bırakın. Onun altını bir çizeyim ben.
Ya ben bu şehirde tekrar araya gireyim.
Evet.
Şimdi Antalya'da mesela milletvekilleri işte şu hak ediyor, bak bu kaç senedir çalışıyor, bunun artık listeye girmesi gerekiyor dediğim belki birkaç, bir iki üç kişi olabilir belki.
Yok, ben yeni aday adaylarından bahsettim buraya kadar.
İşte yeni aday adaylarından, evet.
Şimdi tabii bunların şaklabanlıklarının sebebi milletvekili olur da 4 yılda kıyak emekli olur muyuz? Her türlü imkandan faydalanır mıyız mantığı var çoğunda. Olmayanları tenzih ederim. Belki gerçekten içinde bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi Allah rızası için, hizmet için yapıyordur bunu. Onları tenzih ediyorum. Ya da bir sonraki belediye seçimine şimdiden hazırlık yapıyorlar. Belediye başkanı adayı olabilir miyiz? Yoksa ya da büyükşehir listelerinden ilk üçten yani ilk beşten büyükşehir meclis üyesi, işte alt kademe meclis üyesi ikisi birden olabilir miyizin çalışmaları olduğunu düşünüyorum. Sizden aday adayıyım diye şimdiden sokağa çıkanların pek çoğundan bir cacık olmaz. Onun altını bir çizeyim.
Olmaz.
Gelelim mevcutlara. Şimdi biz aday adayıyız diye erkenden çıkan tavşan atletleri konuştuk. Bir de şeyi konuşalım. Mevcut milletvekillerini. Ben açık ve seçik ifade etmek istiyorum ki Antalya'da tekrar milletvekili olmayı hak eden benim gözümde iki kişi var. Mustafa Köse, Cavit Arı.
Doğru.
Geri hiçbirinin de tekrar milletvekili olmasına gerek yok. Benim şahsi fikrimdir bu. Gücenen sayın milletvekilimiz varsa gücenebilir. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Şimdi her ne kadar pek sıcak bakmasam ya da ben sıcak bakıp bakmamam önemli değil ama Mustafa Köse gerçekten fikrini, duruşunu severim, sevmem ayrı konu ama Mustafa Köse önümüzdeki dönem AK Parti'de önemli bir yere gelir veya seçilir diye düşünüyorum.
Bak abi Özlem, orada bir şey söyleyeyim senden duruş. Ya duruş çok mühim değil. Biz işi konuşuyoruz, çalışmayı.
Evet. Evet.
Yani Hakan Tütüncü'nün ben hiçbir şeyini beğenmiyorum.
Yok. Ben de objektif olarak.
Hayır, Hakan Tütüncü hiçbir şey ama kardeşim Hakan Tütüncü en çok çalışan belediye başkanı.
Evet.
Şimdi hakkını da verelim.
Şimdi Cavit Arı'ya gelince de Cavit Arı'yı şu anda yayındayken arasak telefonunu tak telefonunu açar bakar. Böyle bir milletvekili. Hiçbir zaman yan yana gelmedik, bir mesaimiz olmadı, bir muhabbetimiz yok, bir şey yok ama Uzaktan, basından takip ettiğim kadarıyla Cavit Arı CHP'de önemli yerlerde olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer milletvekillerine bakıyorum. Varlığı yokluğu bir. Ha var ha yok. Mesela Sena Nur Çelik Alanyalı milletvekili olarak geçiyor. AKP'nin türbanlı milletvekili var ya. Hatta iki dönemdir milletvekili seçiliyor. Seçimden seçime geliyor Alanya'da yaşlılara bunu bir de suistimal ediyor. Ben bunu resmen siyasi malzeme olarak kullandığını düşünüyorum. Bu bir düşüncedir. Düşünce suçu varsa razıyız.
Evet.
Yaşlı kadınlara, yaşlı amcalara gidiyor, sarılıyor, fotoğraf veriyor. Seçimden sonra kayboluyor. Seçimden seçime Alanyalı olduğunu hatırlıyor, geliyor. Şimdi ne zaman çıkacak merak ediyorum. Bir de
Mesela bir de Antalya'da Hasan Subaşı gerçeği var. Ya kardeş tam belediye başkanıyken inkar etmeyelim, hizmetleri oldu. Ama artık 80 yaşına gelmişsin. Çekil artık ya, yeter ya.
şimdi İyi Parti tutup Hasan Subaşı'nı tekrar eğer listeye koyarsa büyük hata eder.
Yeter artık ya. Git torunlarınla, torbalarınla oyna biraz. Ölümsüz değilsin. Zaten 1990'lı yıllardan beri Antalya siyasi. Git evine dinlen kardeşim ya. Bu hırs ne anlamıyorum ya.
Ya aslında Hasan Subaşı hakkında aslında söyleyecek çok şeyler var ama aslında onun hakkında ayrı özel bir program yapmak gerekiyor.
Başka zaman yapalım hocam.
Başka zaman bu piramitlerle ilgili, Antalya'nın göbeğine diktiği simgelerle ilgili bir program yapılması gerektiğini düşünüyorum. Önemli de buluyorum. Ve İyi Parti'de nasıl yer buldu kendisine çok merak ediyorum. Diğer ben mesela bir Figen Çalıkuşu'nun CHP'den ya da İyi Parti'den listeye girmesini düşünüyorum yani hak ediyor. Bir de Yörükler, Yörük Hatunu vardı. Neydi ismi? Sürekli şey yapıyor.
Şükriye mi?
Yok yok. Has Yörükler Derneği'nin de üyesi. Bir tane bayan var. Sürekli organizasyonların tamamına katılıyor.
Huriye mi? Değil.
Ya ismi şu anda aklıma gelmedi ama yani çok da önemli değil.
Yok. Çok mu?
Onun listeye girebileceğini düşünüyorum. Mesela basın listesinden de milletvekilliği adaylığını gösteren mesela şey var. Gerçek Gazetesi'nin sahibi aday adaylığını açıklamış. Sanıyorsam bir iki kişi daha var. Ama ya erken şu anda yorum yapmak ama Antalya kamuoyunda ön plana çıkan şu kişi milletvekilliğini hak ediyor diyeceğim. Çok az nadir kişi var.
Bir elin parmaklarını geçmez.
Evet. Bir elin parmağını geçmez.
Şimdi diğer yandan daha erken olmasına rağmen bugün gördüğüm Antalya açısından, Antalya'yı konuşuyoruz. Tabloyu söyleyeyim. Kesinlikle Cumhur İttifakı Antalya'da büyük bir hezimet yaşayacak. Onun altını çizeyim. Yani AKP artı MHP'nin Antalya'dan alacağı oyun %30'u geçmeyeceğini düşünüyorum. İkisinin oyunu. %27-28 olacağını düşünüyorum.
Seçime belki ortak girebilirler onlar da.
Ya işte %30 yani AKP artı MHP'nin Antalya ili için özelinde konuşuyorum.
Evet.
Alabilecekleri oyun %30'u geçmeyeceğini açıkçası düşünüyorum. Bunu da göreceğiz. Ha şöyle olur. Daha 60 gün var.
Muhalefet büyük hatalar yapar.
Evet.
Büyük skandallar ortaya çıkar. Şu olur, bu olur, onu bilemem. Fakat ben bugünden gördüğümü söylüyorum. İnsanlarla sokakta konuştuğum zaman edindiğim izlenimi söylüyorum. Sonuç itibariyle milletvekilliği seçiminde Türkiye genelinde de Cumhur İttifakı'nın çok iyi sonuçlar alacağını düşünmüyorum. Cumhurbaşkanlığına gelecek olursak da bugünkü şartlarda Recep Tayyip Erdoğan'ın %40 bandında, 42-43 bandında oy alabileceğini düşündüğümü söylemek isterim. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Görüştüğüm insanlar, tabii ki Türkiye'yi gezmiyoruz, anket falan yapmıyoruz ama 60 günde uzun bir süre. 60 günde her şey olur bu ülkede.
Kasetler çıkar, yolsuzluklar çıkar, her şey çıkar.
Her şey olur, her şey olur bu ülkede. Biz sadece bugünkü şeyi, yani bugün gördüğüm Antalya için yani çıkabilecek oy oranlarıyla ilgili gördüğüm tablo benim bu. Yanılıyorumdur, yanılmıyorumdur bilemem. Daha da 60 gün daha var dediğim gibi. Çok sular akar bu derenin altından. Ama ön yorum olarak söyleyeceğim. Bunlar diyorum ağır ağır da cümlelerimi noktalıyorum. Sen de düşüncelerini söyle istersen ağır ağır kapatalım.
Genel siyaset konuştuğumuz gibi işte önümüzdeki 60 gün içinde kasetler çıkarsa, yolsuzluklar çıkarsa belki halkın fikri değişebilir. Burada asıl sorun 20 senedir her türlü yolsuzluğu, hukuksuzluğu, adaletsizliği yapan AKP'nin hala %30 bandında gözükmesi esas sorun. Demek ki halkımızla geçmişte de konuştuk. Burada siyasette değil halkta bir problem olduğunu düşünüyorum ben. Yerel siyasete, yerel gündeme gelirsek de biliyorsun son günlerde Kemer'le ilgili, kaçaklarla ilgili önemli duyumlarımız var. Onunla ilgili ayrı bir program yaparız. Gerçi Aksu TV'de olan programımızda da onu gündeme getirmeyi düşünüyorum bu akşam.
Bu akşam. Yani bu akşam dedi çarşamba.
Evet, çarşamba akşamı.
Yani 15 Mart çarşamba.
Evet.
Evet.
Çünkü devlet uyur ya da devlet her zaman 18 yaşındadır diye bir cümle kullanırlar. O çok doğru. Devlet takip eder, takip eder, en sonunda çöker.
Uyuyor gibi yapar.
Uyur, uyur numarası yapar. Şimdi çok büyük Kemer'de bir yol. Evet.
Evet, videomuz imkansızlıktan bölündü. Onun için Hilmi'nin tebligatları geldi.
Evet.
Alanya Basın Savcılığında Hilmi'nin ofiste çekiyoruz bunu.
Canlı yayın.
Canlı canlı tebligatlar geldi böyle.
Evet. Evet, hepsinden de beraat etmişti. Kovuşturmaya yer yoktu.
Kovuşturmaya yer olmadığına dair hayırlı uğurlu olsun. Bak adalet bu ülkede işliyor.
Hayır. Evet. Adalet işliyor. Yalnız
İstenilen gibi değil.
istenilen gibi değil. Sağlık olsun. Son
Sen Kemer'le ilgili konuşuyordun, evet Hilmi.
Kemer'le ilgili biliyorsun, Kemer'in kanayan yarası Çıralı ile ilgili ciddi duyumlarımız var. Şimdi izleyicilerimiz diyecek ki her hafta işte ciddi duyumlarımız var, ciddi duyumlarımız var, ortaya bir şey koymuyorsun diye de belki şey yapacaklar, sitem edecekler ama Bazı olaylar hemen anında ortaya atılmaması gerekiyor.
Evet. Belgesiz çünkü olmaz.
Belgesi var ama elimize almadığımız durumlar var.
İşte belgeyi göreceksin. Fiziki olarak tutacaksın belgeyi.
Bizim kaçak olduğunu, belirli yerlerden rüşvet alındığını ya da alınmaya zorlandığını bildiğimiz çok önemli şeyler var. Fakat şimdi suçüstü yapıp ya da belgesini elimize almadığımız için bazı şahıslar da korkuyor, belgeyi vermekten korkuyor. Onları elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Hani olay sabit, sade belgesine ulaşamadık.
O sadece belgesine ulaşamadık. Önümüzdeki günlerde inşallah onları da kanıtlarız. Biz ne badireler atlattık, bunu da atlatırız.
Şunu söyleyeyim.
Evet.
Bu Antalya'dakilere, Kemer'dekilere, Alanya'dakilere mesaj olsun istiyorum. İyiler mutlaka kazanır. Hani iyiler derken İyi Parti'yi kastetmiyorum. İyi insanları kastediyorum. İyi insanlar mutlaka kaybediyor gibi gözükseler de sonunda kazanırlar. Kimseye göbekten bir bağımız yok. Düşüncelerimizi özgürce söylüyoruz ama bu özgürlük ülkenin bize verdiği, şu anda içinde bulunduğumuz özgürlükle sınırlı bir özgürlük. Bunun altını çizelim. Ayrıca şunu da biliyoruz, sınırsız özgürlük yoktur. Elbette ki karşıdakine hakaret etmeden, karşıdakine iftira atmadan konuşmak gerekir. Biz bu ilkeye de elimizden geldiğince sadık kalmak gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bunlardan biri de Hilmi ile ilgili gelen şu elimizde tutan iki tane.
3 tane.
İkisi kovuşturmaya yer olmadığı için bu Alanya'dan kovuştur.
Ha, ikisi. Bizim zaten diğeriyle ilgimiz yok.
Evet.
O ayrı.
Yani kovuşturmaya yer olmadığıyla ilgili, aynı kişinin şikayetleriyle ilgili.
Evet. Ya vallahi ben aynı kişi buradan tavsiyem tutup her gün beni şikayet edip emniyete göndertmektense yani farklı bir şey yapıyor.
Düzgün işler yapsın, övelim.
Düzgün işlerim. Zaten biz onu kötülemiyoruz ki. Biz
Yaptığını söylüyorsun.
siyasetçi şimdi normal işinde gücünde ticaret adamı olsa eleştirmeyiz zaten. Ama siyasetçi olduğu için yaptığı icraatları eleştiriyoruz. Mesela bugünkü gazetede gördüm. Şey demiş. Sağlıkla ilgili projelerini açıklamış. Ya sen ilkokul mezunu bir adamsın. Yani ilkokul mezunu bir adam sağlıkla ilgili nasıl bir projeler açıklar?
Şimdi yine şikayette bulunacak Hilmi ya.
Ya işte buradan ben şey yapıyorum. Diploması yok, bir şey yok. Yani sen üniversite mezunu değilsin, hukuk bitirmemişsin, tıp bitirmemişsin, hiçbir şey bitirmemişsin. Sağlıkla ilgili projelerini açıklıyor arkadaş ya.
Ama biliyorsun tıp bitirmeyen bir hanımefendi var. Profesörlere briefing verdi. Ülke bu durumda.
Ya parası olan her şeyi yapar anlamı çıkmaz bazı şeylerde ama Mehmet Bey paylaşmayı sevmiyor.
Ama bence şu olmalı.
Parayı kendisi yiyor sadece.
Ama şunu söyleyeyim ben. <laughs> Şunu söyleyeyim. Bence şu olmalı. Hani bu sürekli şikayet yapanlar var ya. Mesela hani çocukken oynardık. 3 korner bir penaltı olurdu ya.
Evet.
3 şikayeti kovuşturmaya yer olmadığı cevabı gelen adamı bir ay içeri atacaksın.
Ya onu geçti. En az 10 tane hakkımda yapmış olduğu suç duyurusunun hepsi kovuşturmaya yer olmadığına dair. Ya zaten ben istiyorum ki bana kovuşturmaya Yani kovuşturmayı sağlasınlar istiyorum. Ben dava açılsın istiyorum ki ben de mahkemeye gittiğim zaman polisleri nasıl tehdit etmiş,
Belgeleri koyayım diyorsun.
belgeleri bir ortaya koyalım biz de ama savcılar da açmıyor bir türlü dava. Sağlık olsun.
Evet, böylece programın daha sonuna geldik. Bizi izleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinizin şimdiden mübarek Ramazan ayını en içten dileklerimle kutluyorum.
Evet.
Cenab-ı Rabbül Alemin'den diliyorum ki Ramazan ayı şahsımıza, kentimize, ülkemize ve dünyaya sağlık, huzur, barış, bolluk, iyilik getirsin. Saygılar, Allah'a emanet olun.
Haftaya görüşmek üzere.